Arkadaşlar herkese merhaba. İç Kuvvetler konusunun soru çözümüyle birlikteyiz. Mutlaka işinize yarayacaktır. Bazı sorulara nasıl yaklaşmamız gerektiğini inceleyeceğiz. Bazı bilgileri tekrar etmiş olacağız. İşinize yarayacağından eminim diyelim ve ilk sorumuzdan başlayalım. Şimdi bize dünyanın iç yapısını şematize etmiş arkadaşlar şekilde. Diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi dünyanın iç yapısıyla ilgili doğru bir bilgi değildir demiş. Bakalım. Yer kabuğunu oluşturan siyal katmanı karaların altında daha kalındır demiş arkadaşlar. Bu doğru. Silisyum ve alüminyumdan meydana geliyordu. Beraberinde karalarda daha kalın varlık gösteriyordu. Sima'da okyanus tabanlarında daha kalın varlık gösteriyordu diyebiliriz. Manto, çekirdek ve yer kabuğu arasındaki sıvı kısımdır demiş arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgi. Gördüğünüz gibi çekirdek burada yer alıyor. Yer kabuğu burada yer alıyor. Arada yer alan manto arkadaşlar daha sıvı bir yapıya sahip. Yerin derinliklerine inildikçe sıcaklık ve basınç artar demiş arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgi. Çünkü çekirdeğe doğru yaklaşıyoruz. Daha da derinlere gidiyoruz. Çekirdekteki sıcaklık 6000 santigrat dereceye kadar ulaşabiliyordu. Doğru bir bilgi diyebiliriz. Sima katmanının yoğunluğu siyal katmanına göre daha azdır demiş arkadaşlar. Bu yanlış bir bilgi olarak ifade edilir. Çünkü siyal nasıl karaların tabanlarında daha kalın varlık gösteriyorsa sima da okyanus tabanlarında daha kalın varlık gösteriyor. Bunun için cevabımız Denizli diyebiliriz. E şıkkına da bakalım. İç çekirdek katı bir haldedir demiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada iç çekirdeğin katı bir halde bulunduğunu zaten bize ifade etmiş. Cevabımız Denizli olur buna bağlı olarak. Beraberinde sonraki sorumuzda bize kıtaların kırılmasına ve hareketine neden olan faktörün aşağıdakilerden hangisine neden olduğunu söyleyemeyiz gibisinden bir sorumuz var. Diyor ki şimdi volkanik püskürme kıtaların kırılmasına sebebiyet olan unsurlardan bir tanesi midir? Evet. Sıra dağların oluşmasında etkili midir? Evet arkadaşlar. Kıtaların kırılması, buna bağlı olarak harekete geçmesi. Doğru mu? Tektonik depremler doğru. Genç oluşumlu araziler doğru. Bunların hepsi kıtaların kırılması, hareket halinde olmasına bağlı olarak meydana gelen durumlarken tropikal siklonlar, bunlar rüzgarlar, iklimle alakalıdır. Yani yerin içerisindeki o iç enerjiyle enerjinin dışında bir unsurdur. Bunun için cevabımız arkadaşlar Denizli olur. Üçüncü sorumuza baktığımızda, üçüncü soruda bize diyor ki arkadaşlar <clears throat> aşağıdakilerden hangisi Alfred Wegener'ın kıtaların kayması teorisine kanıt olaraktan gösterilemez demiş. Bakalım. Atlas Okyanusu'nun doğu ve batı kıyılarındaki kara parçalarında kayaç yapılarının ve yaşlarının benzer olması arkadaşlar. Demek ki o zaman hem doğuda hem batıdaki kara parçalarında benzerlik varsa demek ki bunlar zamanla birleşikmiş, ayrılmış yorumunu yapabiliriz. <coughs> Antarktika ve Grönland kıyılarında buzulların deniz seviyesinden başlaması arkadaşlar bu kutupların soğuk olmasından kaynaklı. Güneş ışınlarının kutuplara eğik açıyla gelmesine bağlı olaraktan meydana gelir. Sıcaklığın düşük olmasının sonucundadır. Yerin iç yapısıyla veya kıtaların kaymasıyla ilgili bir ifade değildir. Bunun için cevabımız Bursa olacaktır. Diğer şıklara da bakalım. Avustralya ve Asya'da aynı bitki ve hayvan fosillerine rastlanması bu bölgelerin zamanında birleşik olduğunu demek ki bize ifade eder. Çünkü farklı iklimde farklı biyomlar meydana gelmesi gerekir normalde. Kıtaların biçimlerinin bir yapboz parçaları gibi birbirine benzemesi bu da yeni kıtaların kaymasına bir kanıttır. Afrika'nın batısı ile Güney Amerika'nın doğusu kıyı çizgilerinin benzerlik göstermesi yine bir yapboz parçası gibi arkadaşlar orası da gerçekten. Bu da yine doğru bir kanıttır. Fakat dediğimiz gibi Bursa, Grönland'ın kıyılarından itibaren soğuk olması tabii ki levha hareketiyle açıklanamaz. Şimdi sonraki sorumuzda diyor ki dünya üzerinde meydana gelen depremler, volkanizma ve sıcak su kaynaklarının haritada taralı olarak gösterilen alanlarda yoğunlaşması bu alanların hangi özelliğiyle açıklanabilir demiş arkadaşlar. Zaten şimdi buralar bize fay hatlarını ifade ediyor. Pasifik Ateş Çemberi'nin bulunduğu bölge, Atlantik Okyanus sırtının bulunduğu bölge, Alp Himalaya Sıra Dağ kuşağının bulunduğu bölge, işte Doğu Afrika fay kuşağının bulunduğu bölge. Şimdi buralar fay kuşağı masif arazi zaten olmaz. Masif araziler eski yaşlı arazilerdir. Buralar masif arazi olmaz. Masif arazi şurasıdır, masif arazi burasıdır, masif arazi burasıdır. Sahra yine masif arazidir ama bu fay hatları bize masif arazileri ifade etmez. Kayaç türlerinin aynı olmasıyla açıklanamaz. Çünkü o yavaş yavaş zamanla soğumayla birlikte meydana gelmiş bir durumdur. Yani sıcak su kaynağı buradaki kayaç türünden kaynaklı meydana gelmez. Buradaki bir kırıklık olmasından kaynaklı meydana gelir. Yer şekillerinin sade olması ki zaten yer şekilleri burada sade değil. Yoğun nüfuslu bölgeler ama bu yine bununla açıklanamaz. Çünkü orada işte su kaynağı var diye nüfus yoğunlaşmamış ki böyle bir şey olsa bile bu bir sonuç olur yani. Burada arkadaşlar bu bölgelerde yoğunlaşmasının sebebi ne gibi unsurların? Su kaynaklarının yoğunlaşması, volkanizmanın ve depremin yoğunlaşması burada yer kabuğunun zayıf levha sınırına denk gelmesinden kaynaklıdır. Bunun için cevabımız Edirne olacaktır. Sonraki sorumuza baktığımızda bize diyor ki aşağıda verilen jeolojik zamanlar ve bu zamanlarda gerçekleşen olaylar eşleştirildiğinde hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. İlkel zaman yani Prekambriyen döneminde ilk kıta çekirdekleri oluşması. 4,5 milyar yıl öncesinden bahsediyoruz. İlk kıta çekirdekleri yeni oluşmuştur. Bu doğru bir bilgidir arkadaşlar. Birinci jeolojik zaman yani Paleozoik dönemde taş kömürü yatakları meydana gelmiştir. 500 milyon yıl öncesinden kalma arkadaşlar taş kömürü çok sert. Çünkü eski zamandan kalma, birinci jeolojik zamandan kalma, Paleozoik döneminden kalma olduğunu söyleyebiliriz. Bu bilgi de doğrudur.
İkinci zamanda yani Mezozoik dönemde ise yer kabuğunun kırılarak ayrılmaya başlaması durumu gerçekleşmeye başlamıştır. Bu bilgi de bizim için doğrudur. Üçüncü jeolojik zamanda yani Senozoik'in tersiyer döneminden bahsetmiş. Egeit karasının kırılarak çökmesi ve Ege Denizi'nin meydana gelmesi arkadaşlar Senozoik'te olmuştur, doğru, fakat tersiyerde değil Kuaternerde olmuştur diyebiliriz. Cevabımız bunun için Denizli olacaktır. Yanlış bilgi buradadır. Sonraki bilgimize de bakalım. Üçüncü jeolojik zamanda Seozonik'te yani Kuaterner döneminde İskandinav, Kanada gibi karaların buzullar altında kalması, buzulların oluşması Kuaterner döneminde meydana gelmiştir. Cevabımız arkadaşlar Denizli'dir diyebiliriz. Sonraki sorumuzda yukarıda verilen yer şekillerinden hangilerinin oluşumunda orojenik hareketler etkili olmamıştır demiş. Orojenik hareketler levhaların yanal hareketi sonucunda kıvrılması veya kırılması ile birlikte meydana geliyordu. Antiklinal ve senklinal yani burada yanal basınçlar sonucunda kıvrılma olayı orojenezle birlikte meydana gelmiştir. İkiye baktığımda yine yanal basınçlar sonucunda levhalar kırılıp yükselip veya alçalmıştır arkadaşlar. Bu da orojenez sonucundadır. 3 numarada epirojenez sonucunda deniz ilerlemesi meydana geliyor. Levhanın alçalmasıyla birlikte deniz ilerliyor epirojenez sonucunda. 4 numaralı bölgede meydana gelen geniş tabanlı vadi veya bize burada menderesi göstermek istiyorsa da bunlar dış kuvvetlerle ilgili ifadelerdir. Bunun için cevabımız arkadaşlar <coughs> Bursa yani 3 ve 4 olacaktır diyebiliriz. Sonraki sorumuza baktığımızda bize diyor ki aşağıdakilerden hangisi epirojenez ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Bakalım. <coughs> Epirojeneze uğrayan alanlarda yeni fay hatları oluşur demiş arkadaşlar. Bu doğru bir bilgi değildir. Cevap direkt Adana'dır. Çünkü orojenezle birlikte kırılmalar meydana gelebilir. Epirojenez dikey yönlü hareketti. Levhaların yükün artmasıyla alçalması veya hafiflemesiyle yükselmesi. Burada herhangi bir kırılma meydana gelmez. Orojenez sonucunda kırılmalar meydana gelebilir diyelim. Uzun diğer şıklara da bakalım tabii ki. Uzun süreli volkanik püskürmelerin olduğu alanlarda deniz ilerlemesi olur. Epirojenez sonucunda. Çünkü volkanik püskürmeler levhayı alçaltacaktır ve beraberinde deniz ilerleyecektir. Epirojenez sonucunda meydana gelir. Uzun süren aşınım alanlarında yükselme meydana gelir. Aşınan arazi hafifleyecektir ve yükselecektir. Beraberinde epirojenez olayıdır zaten bu da. Epirojenez sonucunda deniz ilerlemesi ve deniz çekilmesi olayları yaşanır. Levhanın alçalma sonucunda deniz ilerler, hafifleme sonucunda yükselince de levha su, deniz daha doğrusu gerilemiş olur. Buzullaşmaya uğrayan alanlar da epirojenez ile alçalır. Buzullaşma meydana gelirse levha ağırlaşır, çöker ve beraberinde alçalır. Bu bilgi de doğrudur. Bunun için cevabımız arkadaşlar Adana'dır. Epirojenez levhaların kırılmasına, fay hatlarının oluşmasına sebebiyet vermez.
Son sorumuza bakıyoruz. Bize derinlik ve yüzey volkanizma sonucunda oluşan yer şeklinin isimlerinin verildiği tabloda bir hata yapıldığını söylüyor. Bu hatayı bulmamızı istemiş muhtemelen. Bakalım. Dike arkadaşlar derinlik volkanizması sonucunda yerin derinliklerinde meydana gelir. Dikine magmanın hareket etme sonucunda oluştuğu hatırlayalım. Volkan konisi magmanın yüzeye çıkıp yüzeyde birikmesiyle birlikte oluşan yanardağlardı arkadaşlar. Bu da yüzey volkanizması doğrudur. Batolit yerin derinliklerinde geniş yer kaplayan magmanın soğumasıyla birlikteydi. Bu da yine doğru bir bilgi. Krater volkan konisinin ağzında oluşan çanaktı. Biz buna krater diyorduk. Bu da doğru bir bilgi. Yüzey volkanizmasını bize ifade eder. Kaldera arkadaşlar volkanların ağız kısmında kraterlerin genişlemesiyle birlikte meydana gelir. Yüzeyde meydana gelir. Yerin derinliklerinde değil. Bunun için arkadaşlar bu bilgi yanlıştır. Ki sil de zaten yüzey volkanizması değildir. Yerin derinliklerinde yatay yönlü tabakaların arasında sızan magmanın soğumasıyla birlikte olur. Bunun için arkadaşlar bu iki bilginin yer değişmesi gerekir. Diğerlerine de bakalım. Derinlik volkanizması lakolit neydi? Magma yüzeye doğru çıkıyor. Mantara benzeyen bir şekil meydana getiriyor. Buna lakolit demiştik. Yerin derinliklerinde meydana geliyordu. Mağarsa krater ve kalderadan daha küçük volkan gazı patlaması sonucunda oluşan çanaklardı. Bu da yüzey volkanizması sonucunda meydana geliyordu. Unutmayalım. Beraberinde derinlik volkanizmasına zaten yine bize burada sili vermiş zaten. Yani cevap zaten 3 ve 5 olurdu. Hiçbir şey bilmeseniz bile açık bir şekilde. Sil derinlik volkanizması yerin derinliklerinde oluyordu. Tüf arkadaşlar <coughs> tüf nedir? Tüf volkanlardan çıkan küllerin yüzeyde soğumasıyla birlikte meydana geliyordu. Bu da yüzey volkanizmasını bize ifade eder. Bu için cevabımız arkadaşlar 3 olur. Kaldera derinlik değil yüzeydir. Sil de derinliktir diyebiliriz. Bu şekilde biraz olayın mantığını nasıl düşünmemiz gerektiğini, bazı bilgileri de tekrarlamamız açısından önemli bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Umarım işinize yarar diyelim. İyi çalışmalar, bol şanslar arkadaşlar.